Çalışmana gerek bile olmuyordu. Hem çocukluğunu yaşıyordun hem de başarılıydın. <laughs> Daha ne olsun ki? Hep böyle devam edeceğini mi zannettin? İlk duvara ne zaman tosladın ha? Ben lise birde dil anlatımdan otuz aldığımda. O zaman anladım ki hiçbir başarıya çiçekli yoldan gidilmezmiş. Dikkatlice dinlemeni istiyorum. Büyük hayallerine hiçbir sıkıntı yaşamadan ulaşamazsın. Zaten yürüdüğün yolda dikenler yoksa o yolun başarıya çıkması imkansızdır. Öğretmenler, ailen, sınavlar, bunları aşmak için dikenlere katlanman lazım. Dolayısıyla ulaşmaya çalıştığın hedef başarı azmini diri tutmalı. Karşına çıkan engeller pes ettirmesin. Aksine o zorlandığın engeller hedeflerinin ne kadar büyük olduğunu, bu yüzden bu kadar engelle karşılaştığını hatırlatsın sana. Her engel karşına çıktığında daha güçlü bir adım daha at. Bir engel daha mı? Bir soru daha çöz. Bir engel daha mı? <laughs> Hiç sıkıntı yok. Seneye aynı sınavın içinden geçersin. Hayallerine ulaşabilirsin. Ama ulaştığında şunu da unutma. Hayallerine ulaşman bir son değil. Harap olmuş vücuduna biraz enerji toplamak için sadece bir düzlük. Oraya ulaştığında başarının verdiği mutluluk kaplayacak içini. Sana yapamazsın diyenler bile o düzlükte tebriklerini iletecekler. Ta ki diğer tepeye tırmanmaya başlayana kadar. <laughs> İyi gün dostları. Defolun gidin şuradan. Yani şu an gireceğin sınav veya okul her neyse bilmiyorum ama bildiğim şey tüm bu zorlukları ve engelleri sana hazırlayanlar bir zamanlar o engelleri geçip oraya ulaşanlar demektir. Demek istediğim şu. Şu an istediği şeye ulaşan insanlara bir bak. Bir zamanlar senin gibi darbeler yiyerek oraya ulaştılar. Ama şu an ne kadar mutlular bir baksana. Şimdi ise senin sıran dostum. İnsanlara yediğin darbelere rağmen asla pes etmediğini, her darbede daha güçlü adım attığını ve sonunda o kadar zorluk tarafından sıkıştırılmana rağmen bir elmas gibi mükemmellik ile ışık saçtığını göster. Seni görenler ne kadar mükemmel olduğunu görsünler. Zaman ışık saçma vakti. Bir zamanlar aldığın darbelerle bir kömür parçasından bu hale dönüştüğünü bilmeseler bile. Seslendiren elbette Doğan Akkök.